Gayrimenkul Diyalogları kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle gayrimenkul danışmanlarının satış süreçlerinde en çok zorlandıkları alanlardan birisi olan gayrimenkulün satış fiyatının belirlenmesi konusunu ele almak istiyorum. Gayrimenkul sahipleri gayrimenkullerin en yüksek fiyata satılmasını istemektedirler. Ve bu nedenle gayrimenkulün piyasa fiyatının üzerinde bir bedelle satılması için gayrimenkul danışmanlarına baskı yapmaktadırlar. Gayrimenkul danışmanı bu yüksek fiyatı kabul ederek gayrimenkulü pazarlamaya çalışırsa büyük ihtimalle başarısız olacaktır. İşte bu noktada gayrimenkulün satış fiyatının mevcut piyasa koşulları içinde satılmasını sağlamak için mülk sahibinin ikna edilmesi gerekir. Mülk sahibini ikna etme sürecinde gayrimenkul danışmanının kullanabileceği en önemli araç rakip piyasa analizidir. Evet, o zaman öncelikle rakip piyasa analizi kavramını açıklayalım. Satışa konu olan gayrimenkulün belirli bir tarihte mevcut ekonomik piyasa içinde benzer özelliklere sahip olan diğer gayrimenkullerle karşılaştırılarak değerinin tespit edilmesini içeren analize rakip piyasa analizi denilmektedir. Rakip piyasa analizinde gayrimenkul danışmanı öncelikle araştırma yapılan bölgenin sınırlarını kesin çizgilerle tespit etmelidir. Analize konu olan mülkün mevcut piyasa içinde ölçülebilir nitelikte olan özelliklerini tespit eder. Gayrimenkul danışmanı üzerinde çalıştığı gayrimenkulün türüne göre hazırlayacağı bu e, rakip piyasa analizi raporunda alacağı koşullar, dikkate alacağı koşullar değişkenlik gösterecektir. Hatta yapılan analiz sonucunda ulaşılan değer sadece belirli bir zaman aralığında geçerli olacaktır. Nihayetinde dünyadaki ve ülkedeki sosyal, ekonomik, siyasi gelişmelere bağlı olarak gayrimenkulün fiyatları da değişkenlik gösterebilmektedir. Gayrimenkul danışmanı objektif kriterlere bağlı olarak hazırladığı rakip piyasa analizi sonucunda değerini belirlediği gayrimenkule ilişkin pazara sunulabilir fiyatı gayrimenkul sahibi ile birlikte belirlenmelidir.
Mülk sahibine bir yandan gayrimenkulün gerçek değerini objektif bir dille açıklayabilmek, diğer yandan da onu kaybetmemek için kendi bulunduğu mülkün bölgedeki satılık olan diğer gayrimenkullere dayanılarak hazırlanmış rakip piyasa analiz raporu hem yazılı olarak hem de dijital görselleriyle birlikte hazırlanarak sunulmalıdır. Bu raporun bir örneği müşterinin incelenmesi için onda bırakılmalıdır. Müşteriye sunulan rakip piyasa analiz raporunda satışa konu olan mülke emsal oluşturulabilecek en az üç, en fazla beş gayrimenkule ilişkin fotoğrafları, fiyatı ve sahip olduğu özellikleriyle birlikte tanıtılmalıdır. Böylece mülk sahibi mevcut piyasa şartlarında satışa konu olan diğer gayrimenkullerle kendi gayrimenkulünü de kıyaslama imkanına kavuşacaktır. Müşteriye açık bir dille şu anlatılmalıdır. Belirli bir bölgede birbirine emsal olan gayrimenkuller arasında öncelikle fiyatı daha düşük olan veya ortalama değerde olan gayrimenkuller satılır. İlan portallarında müşterinin mülkünün rakibi olabilecek veya değeri daha düşük olan gayrimenkuller varsa öncelikle onların satılmasını beklemek gerekecektir. Nihayetinde alıcılar da kendi faydalarını maksimize etmek isterler ve piyasada birbirine benzer olan mülkler arasında öncelikle fiyatı düşük olan gayrimenkulü satın almayı tercih edecektir. Gayrimenkul danışmanı tarafından hazırlanan bu rapor mutlaka yazılı olmalı ve yazılı olan bu rapor görselleriyle birlikte mülk sahibine tanıtılmalıdır. Gayrimenkul danışmanı burada asıl olarak mülk sahibinin siz potansiyel alıcı olsaydınız birbirine emsal olan bu mülklerden hangisini almayı tercih ederdiniz sorusuna cevap vermesini sağlaması gerekir. Böylece potansiyel alıcıların pazarda satılık olan hangi gayrimenkulü öncelikle satın alma yönünde karar vereceğini ve kendi mülkünün diğer mülklerle rekabet düzeyini de bu raporla objektif bir şekilde gören mülk sahibinin kendi mülkünün satış fiyatının satılabilir bir değer olarak belirlenmesi sürecinde direnci de kırılacaktır.
Rakip piyasa analiz raporunda mutlaka bulunması gereken bilgileri şu şekilde sıralayabiliriz. Kapak dosyası, gayrimenkulün bulunduğu bölgenin özellikleri, gayrimenkulün bulunduğu bölgenin potansiyel alıcıların profili, emsal nitelikte olan en az üç, en fazla beş gayrimenkulün fotoğrafları, bunların tek tek fiyatları, satışa konu olan gayrimenkulün fotoğrafları ve özellikleri, satışa konu olan mülkün emsal nitelikteki gayrimenkullere göre avantajları ve dezavantajları, mevcut ekonomik konjonktürle ilgili kısa bir bilgilendirme, satışa konu olan mülkün mevcut şartlar içerisinde satılabilir fiyatı ve gayrimenkul danışmanının iletişim bilgileri. Evet sevgili gayrimenkul danışmanları, portföyünüze satılmak üzere almış olduğunuz tüm gayrimenkullerin piyasa koşulları içinde gerçek satılabilir değerini bulabilmeniz için mutlaka her gayrimenkule özel bir rakip piyasa analiz raporu hazırlayınız. Böylece portföyünüzdeki gayrimenkulün satış bedelini en doğru şekilde tespit edebilir ve satış sürecini kısa bir zaman dilimi içinde gerçekleştirebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.